Saat on ikiyi yirmi iki geçiyor. Evimize bir kedi dadanmış. Şunu bir tutar mısın aşk koşum? Bu gelen kedi Veci. Ben sokakta o kadar hayvan baktım yetmedi. Oy can.
Ayağında bir şey var Apoş.
Ne var ayağında?
Arka ayağında.
Ne var? Ay ayağında yara mı var senin? Bir dakika Veci, ayağına ne olmuş senin?
Ottur inşallah.
Yok. Yara. Ay ayağı çok kötü yara. Ay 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 dur. Ama seni ben bugün baksana yaradır o.
Emin misin?
Evet. Dur önce bir yesin bir saniye. Sen bir videomuzu çek önce bir. Arkadaşlar Ağrı merkezdeyiz. Sokak hayvanlarına farkındalık için buradayız. Evimize kadar kedi geliyor. Dükkanımıza geliyor. Evimizde baktığımız canlarımız var. Tedavi ettiğimiz canlarımız var. Sizden çok bir şey istemiyoruz. YouTube Abdurrahman Arat, Instagram Abdurrahman alt tire Arat sıfır dört. Takip edelim. Ağrı'daki sokak canlarımıza destek olalım. Bu farkındalığa hepinizin katkısı olsun. Bu canımızın ayağında da yara var. Şimdi bu yaş mamini yesin. Artık bu saatten sonra kliniğe götüremem. Yarın yine gelirse gün arasında alırım, kliniğe götürürüm. Tedavisini yaparım.
Ben bir ben bir bakacağım şimdi o yara mı ne o ot.
Videosunu da paylaşırım. O yara yara. O bir yerde onu yara olmuş. Ama öyle çok ciddi bir yara değil. O kaç gündür yoktu zaten.
Ya ben günlerdir bekliyorum. iki üç gündür yok.
Kuru mamayı bırakmıyorsun ya. O yüzden gelmiyor. Tamam.
Vardı içinde mama.
Yoktu. Yoktu. Kuru mama yoktu.
Yemiş o zaman.
Evet yemiş. Hayırlar hepinizin hayrı olsun. Tekrar ediyorum. Ee, YouTube adresimiz Abdurrahman Arat. YouTube'dan, e, Instagram'dan Abdurrahman alt tire Arat sıfır dört takip etmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Ağrı'daki Allah'ın dilsiz kullarına hepinizin bir katkısı olsun istiyoruz. Veci bir ayağına bakabilir miyim anneciğim? Babacık. Veci. Bir saniye Veci. Bir, bir popişini bir çek, bir ayağına bakayım Veci. Bir saniye. Bir saniye bir bakayım. Veci ayağına bakacağım. Bak ayağı böyle, gördün mü? Yara bak. Telefondan bak. Yara. Yara yara. Tamam, Veci'yi yarın götüreceğim. Veci yarın sen eve gündüz gel, tamam mı annem? Babacık. Anne seni pusete koysun. Ya, yarın da değil, pazartesi. Yarın pazar. Pazartesi Veci her, her, her gün evimize geliyor. Veci ve iki üç tane daha var. Alacağım Veci'yi, götüreceğim kliniğe. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Saygılar, hürmetler.